Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovarak yıkayın.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun.
Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın.
Çamaşırlarınızı 60 ya da 90 derecede normal deterjanla yıkayınız.
Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Yurt dışından dönüşte ilk 14 gün evinizde geçirin.
<coughs> Öksürme ve hapşırma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendiliniz yoksa dirseğinizin iç kısmını kullanın.
<coughs> Seyahatlerinizi erteleyin veya iptal edin.
Kolları, musluklar, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjan ile her gün temizleyin.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Soğuk algınlığı şikayetleriniz varsa yaşlılara ve kronik hastalara temas etmeyin. Maske takmadan dışarıya çıkmayın.
Hiçbir kişisel eşyanızı ortak kullanmayın.
Abur cuburdan uzak duruyoruz, dengeli besleniyoruz. Dünyamız için, ülkemiz için, sevdiklerimiz için, biz çocuklar için evde kal Türkiye.